Evet arkadaşlar, bugün 16 Eylül 2025. Sony marka teybimizin lastiği yıpranmış. Madem malum biliyorsunuz bunların lastikleri zamanla kullanılmadığı için şuradan eskiyor. Biz de şuraya yeni bir lastik taktık ama şurada gördüğünüz gibi burada iki tane yer var. Onu bilemedik. Tabi Hasan Usta kadar tamir edemiyoruz. Çünkü Hasan Usta bunları motorunu da söküyor. Bilyelerini söküyor. Şu dişlerini söküyor. Herkes usta işi, herkes işini yapsın <laughs> diyoruz. Şu anda biraz çaldırdım ama şu anda malum biraz boğuk çalıyor. Bunu herhalde sanırım Hasan Usta'ya yaptıracağız. Bir daha bir deneyelim bakalım bir. Şöyle. Aldığımızda hiç çalmıyordu. En azından bir deneme yapmış oldum. Bizde her ustalık var. Evet, gördüğünüz gibi müzik çalıyor ama biraz ağır çalıyor. Herhalde lastik ya geniş ya dar. Bunu ustası yapsın. Gördüğünüz gibi. Hepinize Mudurnu'dan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Zamanla bu teyplerin lastikleri tabi eskiyor. Ustalar az bulunuyor. Şu anda Hasan Ali Balta bakalım yaptıracak mı, bunu bir arayın bakalım ben.